Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam dostum, hoş geldin. Ben Atıf. Burası benim oyun kanalım. Bugün seninle beraber E T S iki'de Ford F-Max'i hem inceleyeceğiz, hem süreceğiz, hem sohbet edeceğiz, hem de değerlendirmesini yapacağız. bir otuz sekiz güncellemesi geldi. Şöyle bir kontağımızı çalıştıralım. Mod oldukça güzel. Hemen kısa bir şekilde modun yapımcıları hakkında bilgi vereyim. Yine S C S Grup tarafından yapılmış Ferhat Gür, Metehan, Mert İptaş ve Blade bin dokuz yüz yetmiş dört emeklerinden dolayı kendilerine teşekkür ederiz. Türk lokumu olarak geçiyor bu mod. Oldukça da güzel olmuş. Baştan kaldıralım şöyle aracımızı. Edirne'deyiz. Yükümüzü aldık. Tekirdağ tarafına gideceğiz. Hemen içeriye geçelim. İçerideki görüntüler bu şekilde modlar. Bugün yanımızda bir yolcumuz var. Bizimle beraber yol alacak. İç döşemeler çok tatlı, çok kibar yapılmış. Havalı kornamız mevcut. Normal kornamız da mevcut. Ve biz yavaştan yavaştan yola çıkalım artık. Gideceğimiz yer belli. Tekirdağ tarafına doğru yük aldık. Fıstık ezmesi götürüyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Fıstık ezmelerini teslim edeceğiz. Tamam. Çift navigasyon sistemimiz var. Birinden kaçırırsak diğerinden yakalamak adına. Dışarıdan görüntü de oldukça güzel. Oyunda yine sabit cam animasyonumuz var. Yolcu tarafını da açalım da misafirimiz havasız kalmasın. Güzel.
Bu arada benim vitesim hala gelmedi ve vitesim gelmediği için de maalesef şu anda otomatik viteste oynamak zorundayız oyunu. Aslında iki değil üç navigasyonumuz var şu anda. Birazcık geniş açıyla aldık ama hızlı bir şekilde dönüşü. Mod yine oynamaya ve incelemeye değer bir mod olmuş. Malum E T S üzerinde tırlar cidden çok güzel yapılıyor. Tabii uzun zamandan beri otobüs grubu kullandığımız için birazcık yukarıda olunca yol değişik geldi. Ben şöyle hafiften sağa atayım kendimi. Sadece sağ tarafı görebilirim. Edirne'den Tekirdağ'a gitmek üzere resmen ayrıldık. Şu ileri ışıkları kapatalım. Çok fazla rahatsızlık vermeyelim etrafımıza da. Umarım araç sesi sizi rahatsız etmiyordur değerli dostlar. Akşam araç kullanması çok güzel oluyor. Hele hele tır kullanıyorsanız tadından yenmiyor. Bugün çayım yok çünkü saat şu anda bire çeyrek var. Oldukça geç bir saat. Bu arada sete direkt şey, e, sinyal ve retarder kollarında siparişi geçtim. Onlar da önümüzdeki hafta içerisinde büyük ihtimalle elimizde olacak. Kanki hiç konuşmuyorsun sen de ya.
Oha. Ya arkadaş. Dış açıdan gösterelim dedik. Hem ışık ihlali yaptık hem kaza yaptık. Nazar değdirdik kendimize ya. Sola döneceğimiz belli. Sola sinyal verdim. Ne halt yemeye dibimden geliyorsun ya. Otogarı da es geçiyoruz. İstanbul Kapıkule tarafına doğru yolculuğumuz devam ediyor. Vallahi polis yine birini durdurmuş, canını yakıyor şu anda. Ee, İstanbul dönüşü burada yok maalesef. O nedenle ileriden dönüş yapıp geleceğiz. Bazen böyle olunca oyun çok uzuyor ya. Yol müthiş akıyor. Umarım çok ileriden döndürmez bize. Bayağı bir atacak sanırım ya. Eyvah eyvah. Ben bir keresinde hani daha video aşamasında bazı işte modları incelerken yine böyle bir şehirler arası gidiyordum. Şehir merkezi gireceğim artık. Son kırk kilometre falan kaldı. Sağa dönüş var normalde navigasyonda. Yol kapalıydı. Etraftan döndür dedi. üç yüz yirmi kilometre vurdu. Anasını satayım. Bütün ülkeyi resmen baştan sona bir kez daha gitmiştim. Ama zannedersem çok döndürmeyecek, bekletmeyecek bizi burada. Şuradan bir U dönüşü patlatacağız. Ve bayağı meşakkatli bir U dönüşü olacak bu. Motor freni falan çok güzel sesi. Bayağı hızlı döndük biz bu virajı ama. Yavaşça, geniş açıda dönelim de kimseye bir zararımız olmasın.
Ani freni çok fena yapıyor. Yavaş yavaş, bekle bekle bekle. Aceleden ölüyoruz ya. Güzel. Hadi yardıralım dostum. Yan camı kapatıyorum. Yolcumuz, misafirimiz üşümüştür. Haybeden durduk yere dünyanın yolunu yaptık yine ya. Bir de ileriden de döndürmedi işin aksi tarafı. Yani resmen U yaptırdı bize bir kez daha. İleriden tekrardan yola bağlansaydık olabilirdi belki ama ona da izin vermedi oyun. Öyle değişik değişik haller yaptık. Biz yine şekilli şekilde gidelim. Tekirdağ tarafına döneceğiz. Aa, dönmeyeceğiz pardon. İleriden düz devam ediyoruz biz. Devam. Yo, aslında bizim hedefimiz Tekirdağ'ydı ya. Taşıt muayenesi için. Buraya girmem cidden gerekiyor muydu benim ya? Ben bunu niye girdim? Allah, bir de tonaj ağırlığı verdik durduk yere. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Ondan heyecanlandım bir an. Devam. Oyunda bazı kasmalar var. Niye bu kadar kastı ya? yüz altmış altı kilometremiz var ve yol upuzun devam ediyor. Hadi bakalım. Navigasyonu yine burada açalım da devasa böyle daha rahat olacak. Yükümüz ağır olduğu için çok fazla yüklenemiyoruz da arabaya.
Arkadaşlar nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Video ve seriler hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayıp yanındaki çana da bir kere bızıklarsanız çok memnun olurum. Hadi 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 yetmiş yetmiş daha arttırmamız lazım hızımızı. Yavaş yavaş İstanbul'a doğru da bir sonraki bölümde de devam ederiz artık. doksan zaten son limitimiz şu anda. yüz otuz sekiz kilometre gibi bir yolumuz kaldı. Maşallah kandil gibi parlaya parlaya gidiyoruz şu anda. Çok hassas direksiyon ya. En ufak bir döndürmede yoldan atabiliyor bizi. Tamam, biz buradan devam edelim. Onlar mod düzenlemesi oldukça güzel olmuş. Oyun içerisinde çoğu şeyi, e, e, oyun içerisinde çoğu şeyi e, özelleştirebiliyoruz. Işıklandırmaları, iç dizaynı, navigasyonun yeri, e, şurada görmüş olduğunuz ürünler, yandaki misafirimiz. Gerçi o şişme bebek gibi öyle sessiz sakin dursa da hadi yoldan geçen kimseye rahatsız etmeyelim ya. Bu şekilde gidelim biz. Üsttekileri bir türlü açamadım. Aktif edemedim yani daha doğrusu, ya da e, yanan bir şey koymadım yukarıya lamba. Bu yarıştırım içerisinde dahil değiller. O nedenle şimdilik böyle gidiyoruz. Yavaş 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 yavaş. Freni pompalaya pompalaya anca durdurabiliyorum. Vites olmadığı için otomatik vitesteyiz şu anda.
Hava yavaş yavaş aydınlanmak üzere. Saat dört otuz beş suları. Hadi birader hadi. yetmiş T L. Deve oğlu deve. Silmeleme geçti yine bizi. Araba kullanırken en çok sevdiğim hava şey, e, tam saatleri. Hava bu şekilde olacak. Yıldızları çok net görebiliyorsunuz. Güneş doğmak üzere, tam tam ağarmasına yakın bir zaman. Uyku için ideal bir zaman ama tabii ki biz araba kullanmak zorundayız. Havalı korna devamlı olsaydı daha iyi olabilirmiş aslında ya. Hadi birader. Hadi. Hadi. Maalesef oyundan kaynaklı bir kasma var. Niye bu kadar kasıyor bu oyun, ben anlamadım ya. Kasmaması lazım. Tekirdağ, İpsala'ya doğru yavaş yavaş yol alıyoruz. Önde de çok yaklaştık. Çorlu'ya devam etmeyeceğiz. Bak kör noktadan geldi, görmedim. Şimdi bu salak bir de sağa dönmeye kalkar buradan da. Yapıştır üstad. Yol müsait. Son kırk üç kilometre. Tabi oradaki balon Tekirdağ tarafı için çok gerçekçi olmamış ama. Uyarı ışıklarımızı açalım ya. Tamam hadi şöyle gidelim biz. Balkan Loko'nun ürünleriyle yolumuza devam ediyoruz. Biz bunu sollayalım da yavaştan yavaştan.
Yine de şahlanıyor aman başımı, yandım da yandım. Müşteri teslimat hemen istiyor. Zamanında oraya varman gerek. Haydi bakalım. Müzik de böyle hareketli bir şey devreye girdi. Yapıştır oğlum bayır aşağı. Son on yedi kilometre. Hiç zaman kaybetmeden geldik aslında ama normal şartlarda. Neyse Allah'tan geldik. Teslim noktası da çok yakın. Ve güneş doğdu. Polis sabah sabah baskın yapmış ya. Şafak baskını mı yaptınız abi siz? Ne yapıyorsunuz orada? Bak yine polis. Çok polis var burada. Ne kazası lan yine? Ne vurduk abi biz? Ulan üç kuruş para kazandık, on kuruş para kaybettik ya. Ve yavaştan ürünü teslim ettik. Acelem var diyorum. Teslimatımızı <laughs> direkt bu kısma geçti bile. Evet dostlar, bir bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olup ailemize katılabilirsiniz. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.